Kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Çelik, Şanlıurfa Milletvekillerimiz Sayın Halil Öcal, Sayın Mahmut Acar, Sayın Abdülkerim Gök, Sayın Asım Gürpınar ve Sayın Milletvekilimiz Sayın Seyit Eyüboğlu bizlerle birlikteler. Toprakla suyu buluşturmaya geldiler hep birlikte efendim. Sayın Bakanlarım, Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Genel Müdürlerim, kıymetli konuklar, Ramazan Sağ Sahil Şebeke, Aşağı Mardin Ana Kanalı 3. Kısım İkmali, Taşbasan Depolaması, Günışık Ana Kanalı Pompa İstasyonu, Şanlıurfa Siverek Çamurlu Göleti ve Sulaması, Suruç Sol Sahil Pompa İstasyonu, Şanlıurfa Siverek Gürakar Beldesi, Demirci Deresi Islahı, temel atma merasimine hepiniz hoş geldiniz. Değerli
Sadece Sadece ülkemizi değil, dünyayı besleyecek potansiyele sahip olan ve bu bağlamda su kaynaklarına büyük ihtiyaç hisseden GAP'ın en önemli illerinden Şanlıurfa'da son derece önemli yatırımlar yapmaktayız. Bugün burada Sayın Bakanlarımızın uğurlu elleriyle birazdan Şanlıurfa Taşkın Koruma ikinci kısım inşaatı ile Şanlıurfa Yaylak Beldesi Taşkın Koruma Tesislerinin açılışını Sayın Başbakanımızın teşrifleriyle Ankara'da hizmete alıyoruz. Ayrıca Buğdayük pompa sulaması ve Şanlıurfa Taşkın Koruma 3. kısmı da 12. Bu duygularla sözlerime son verirken destekleriyle çalışmalarımızda bize her zaman güç veren başta Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza, Orman ve Su İşleri Bakanımıza, değerli milletvekillerimize, Sayın Valimize ve belediye başkanlarımıza, yüklenici firmanın değerli çalışanlarına ve yöneticilerine, DSİ mensubu kıymetli mesai arkadaşlarımı, şükranlarımı sunar, tesislerin milletimize, yöremize ve siz Şanlıurfalı insanlara hayırlı olmasını dileyerek sizleri sevgi ve saygıyla selamlarım.
Değerli kardeşlerim, bu tarihi ve güzel güne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında gösterdiğiniz ilgiye, hizmetlere karşı verdiğiniz desteğe, takdire, bizlere verdiğiniz morale sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Batı'ya, Karadeniz'e gitmeyecekler. Bunları hep beraber yapacağız. Pankartları görüyorum. Sayın Bakanım mutlaka müjdeyi verecek. Hilvan bir kere içme suyuna Sayın Bakanlarımın delaletiyle asırlık sorun çözüldü, ihalesini yaptık. İçme suyu işi tamam. Hilvan ve Siverek sulamalarının proje ihaleleri malum yapıldı, devam ediyor. İnşallah Sayın Bakanım onların inşaatlarının temelini de coşkuyla huzurlarınızda atacaktır. Onun sözünü sizlere verecektir. Bu çabadayız. Bakın değerli kardeşlerim, bakın değerli kardeşlerim. 2008 Mayıs ayında Diyarbakır'da Sayın Başbakan'ın GAP acil eylem planını açıklamasından bugüne bölgemize GAP projesine harcanan para 15 milyar TL'dir.
Güvence teşekkür ediyoruz. Sevgili Şanlıurfalılar, elimde birçok kutlama telgrafı var. Size yalnızca bir tanesini okuyacağım.
Sayın Akif Özkaldı, yoğun programım dolayısıyla açılış ve temel atma programınıza katılamıyorum. Açılışı ve temeli atılacak tesislerin siz değerli Urfalı hemşehrilerime hayırlı olmasını dilerim. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Kıymetli konuklarımız, açılacak olan bu tesislerle siz Şanlıurfalı hemşehrilerimizin ekonomik seviyesi artacak ve ürün kalitesi yükselecek. Ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere.
Gece demedik, gündüz demedik. Birlik içerisinde, bütünlük içerisinde Şanlıurfa'ya yaraşır bir şekilde milletvekili arkadaşlarımla beraber çalışmalarımızı sürdürdük. Çok mesafeler aldık ve inşallah ne söz verdiysek bunların bir bir gerçekleştiğini göreceksiniz. Onun için ben merkezli siyasetten yana olmadık. Vay be! Başbakanın yanında bakan arkadaşlar olarak biz yaptık demiyoruz. 10 tane gerçekten yiğit, samimi, kol kola girmiş milletvekili arkadaşlarımla beraber bu projeleri gerçekleştiriyoruz. Değerli kardeşlerim, doğumuzda yanı başımıza savaş var. Az önce Sayın Valim ifade etti. Batı'da sizden çok uzak, Batı'da ekonomik kriz var. Avrupa'da sıkıntı var. Yanı başımızda savaş var. Çok şükür Türkiye'de temel atma var, kalkınma var, gelişme var, işsizliği önlenme var, yatırımları arttırma var. Türkiye beraber kınıyor. Bir bu. İki, yine haberlerde izliyorsunuz. Yine çoluk demeden, çocuk demeden Gazze'yi teröristçe bombalayan İsrail'i hep beraber kınıyoruz burada. Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa medeniyetler şehri, Şanlıurfa peygamberler diyarı. Ama Şanlıurfa bir yönüyle de tarımın ambarı.
Şanlıurfa böyle bir şehir. Verdikçe vermiş. Manasıyla vermiş Allah, maddesiyle vermiş. Böyle bir şehir, böyle güzel bir şehir. Şimdi bu şehirde Ankara'dan gelen dostlarımız da duymasını istiyorum. Fıstık üretiminde %40 birinci. Fıstık üretiminde birinci. Kim? Şanlıurfa. Bu biliniyor mu? Bilinmiyor. Neden? Şanlıurfa gölgede kalmış. Yok artık. Şanlıurfa'yı kimse gölgede bırakamayacak. Şanlıurfa fıstık üretiminde birinci. Şanlıurfa pamuk üretiminde %39'la Türkiye'de birinci. Şanlıurfa mercimek üretiminde %38 ile Türkiye'de birinci. Türkiye'de arpa üretiminde %11, buğday üretiminde %8, mısır üretiminde %16. Nereden? Bu bereketli topraklardan neşet ediyor. Sizlerin nasırlı elleriniz sayesinde bunları üretiyoruz. Çok şükür böyle bir şehre sahibiz. Şimdi bugün ne yapılıyor? Bugün bu bereketli topraklarda toprakla suyun nikahını yapıyor Veysel Eroğlu Bey. Yani bir düğün merasimindeyiz. Bu düğün toprakla suyun evlendirilmesi ve düğünüdür. Onun için siz de nikah şahitleri olarak bu salonu doldurmuş bulunuyorsunuz. Nikahımız hayırlı olsun, düğünümüz hayırlı olsun diyorum. Kardeşlerim, tarım önemli. Çiftçilerimizin sıkıntıları var. Bunlara es geçiyoruz filan zannetmeyin. Tıpkı Hilvan'dan pankart kaldıran işte efendim su akar, Hilvan bakar. Urfalı böyle filan bir şey bakmaz. Urfalı ne yapacağını bilir. Siz merak etmeyin. Biz sorun çözümünde yanayız. Hep beraber çözeceğiz, hep beraber. Her ay burada geriye ne kalıyor? Geriye kurdele kesmek kalıyor. Temel atmak kalıyor. Allah'a şükür huzurumuz var. Allah huzurumuzu bozmasın diyorum. Saygılar, sevgiler.
Nikahlanmasının merasiminde ben de nikah memuru olarak, sizler hizmetkarınız olarak buradayım.
Değerli kardeşlerim, öncelikle üzerimde bir selam var, onu iletmek istiyorum. Dünya lideri Başbakanımızın Şanlıurfa'ya karşı ayrı bir gerçekten sevgisi var. Şanlıurfalıları çok seviyor. Peygamberler diyarını çok seviyor. Buraya geleceğimizi ifade edince Sayın Bakanımız da dedi ki oradaki bütün Şanlıurfalılara benim en kalbi, en sıcak selam ve sevgilerimi ilet diye söyledi. Ve ne gerekiyorsa yap, kesenin ağzı açık diye söyledi. Ben de Başbakanımızın bu güzel selamını iletiyorum. Değerli kardeşlerim, hakikaten bakın, 10 yıl öncesine göre Türkiye'yi bir mukayese ederseniz arada dağlar kadar fark oldu. Sözümüzün eriyiz. Başbakan ne diyor? Söz verdiğiniz zaman yerine getireceksiniz. AK Parti sözünün eri bir partidir. Başbakanımız sözünün eri bir dünya lideridir. O bakımdan biz söz verince Allah'ın yardımıyla onu sizlerin de desteğiyle yaparız. Şimdi ben Sayın Bakanım, sizi basın toplantısını açıklarken siz içerideydiniz Cuma namazı öncesi. Duymadınız.
Çektim ben de.
Ben Başbakanım beni çağırdı. Veysel Hoca dedi, İstanbul'a su verdiğin gibi derhal Şanlıurfa'ya muhteşem bir arıtma tesisi yap, ana dağıtım sistemini inşa et, Şanlıurfa'nın suyunu kökünden çöz diye söyledi. Ben de hemen buraya geldim. Yıldırım hızıyla içme suyu Sayın Bakanım arıtma tesisini hazırladık. 2004 yılında da açılışa hazır hale geldi. Dolayısıyla o zamandan beri hizmet ediyoruz. Hatta Başbakanımızla birlikte daha geçen yıl buradan toplu açılış yaptık. Hatta AK Parti'nin kongresinin olduğu gün hemen akabinde burada gene Şanlıurfa'da ki muazzam tesisleri, 3 tane dev tesis var ki bunlardan özellikle Viranşehirler, Ceylanpınar'dakiler bu biliyor. Şanlıurfa'dan Ceylanpınar istikametine, Viranşehir, Mardin istikametine tam 200 metreküp saniye debiyle bir kanal inşa ediyoruz. Kaçar milletvekilimiz
Sesimizi duyuyor musunuz?
olmadı.
Tamam da o zaman öbür tarafa bağlayalım. Cemal Bey. Nerede kardeşim? Kim var orada ya? Dur versene ya.
Şu anda yanımda Suruç Kaymakamı, DSİ'den uzman arkadaşlarımız, Suruç AK Parti İlçe Başkanımız, Suruç'un çok kıymetli, vefakar ve cefakar insanlarıyla beraber Suruç Ovası'ndaki 17.657 hektar alanı sulayacak olan taş basan sağ sahil şebeke inşaatı işinin temel atma töreni için huzurunuzdayız. Son olarak şunu hatırlatmakta fayda var. Proje ile ülke ekonomisine yılda 58 milyon TL katkı sağlanacak olup 35.320 kişi iş imkanına kavuşmuş olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle inşallah proje ülkemize, milletimize, Suruç halkına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah deyip düğmeye basacağız Sayın Bakanım.
Tamam, siz basın, biz burada diğer tesisle beraber toptan basacak. Hayırlı olsun. Bir şeye yanaştırabilirsek, bir yaklaştırabilirsek hayırlı olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah. Evet, hayırlı olsun. Şöyle bir gösterebilirsek. Biraz daha evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çalışmasını başlatacak olan milletvekilimiz Mahmut Kaçar Beyefendi karşımızda. Buyurun Mahmut Bey.
Sizlerin şahsında oradaki bütün hazırlığı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şu anda yaklaşık 3500 dönüm alan içerisinde bir ay gibi kısa bir zaman içerisinde dikilecek olan 410 bin fidanın ilk fidanı dikmek için bu alandayız.